O kadar tatlı sarıyor ki dostlar. Yani gazdan ayağınızı... <laughs> Nereye lan?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Eren var ya.
Oğlum arkadaki de gitti.
Ayıp.
Oha! Oğlum fena geçtin lan. Kimdi o?
Mami abi piyasada.
Ben
Aa, Muhammed piyasaya geri döndü. TGK kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Transfagarasan'da mükemmel bir gazlama yapacağız dostlar. Videomuza geçmeden önce aşağıda kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın dostlar. Şimdi videomuza geçelim. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Bugün yine ekip arkadaşlarımızla birlikteyiz. Bayağı kalabalığız gördüğünüz gibi yine. Bayağı güzel bir gazlama yapacağız. Bu sefer Lancer'larımız, Subaru'larımız falan var. Daha farklı tarzda olacak yani. Biraz daha Türk işi kafasından Japon işi kafasına doğru olacak. Diyelim ve çıkalım yola. Hadi beyler çıkın. Yapıştırın. Aracımız sağ baştan say çık.
Sağ baştan say.
Aracımız sağdan direksiyon. Mükemmel bir Evo. Bak bak. Biraz oyunun sesini açayım dur. Sonra oyunun sesi gelmiyor diyorsunuz. Güzelliğe bak ya.
Yavaş gidiyoruz ha, yavaş gelin.
Tamam tamam. Abi bu kafa başka bir kafa. Ben size onu söyleyeyim. Çok başka oluyor. Hareketlere bak.
Anlayana.
Aynen bu kafa biraz anlayana kafası aslında. Biraz daha farklı tabi. Herkesin sevdiği olay farklı oluyor sonuçta. Araba camiasında. Bak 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 tiplere bak, tiplere bak. Diyecektim de adamlara nazar değdirdim.
İlk virajdan var ya.
Bizim araç fena bir şey ya abi. 4 çekerden sarıyor. Şuna bak. Olmazsa olmazımız makas. Şşt, şşt, sakin sakin. Şimdi bak 2 debriyaj devam.
Dursaydın.
Burada da aynısı. Gazlamalı yanlamalı böyle gideceğiz. Yavrum benim be, gidişe bak. Fazla da bir şansları zorlamak istemiyorum. Daha zorlarım aslında da. Uçmayalım şimdi. Riske girmek istemiyorum. Yoksa daha çok güzel yanlanır bunu. Tam böyle yanlayarak gitmeklik araba ama açısı bazı yerlerde yetmiyor bunun gibi. Gel gel. Ya bekleyelim diye yaptım şimdi. Onlar geride kaldı ya. Geçin abi siz. Heh. Tamam devam.
Fazla zorlamayalım diye o yüzden demiştim işte. Sıkıntı olabiliyor. Ama ortam çok güzel, baksana ya. Çok güzel bir görüntü oluyor yani bunlarla oynarken. Ekip yine sessiz.
Gece
Odaklandım.
Çünkü saat
geç saatler.
Yine <laughs> gece geç saatleri kaldı video.
Bir de yanlıyoruz direksiyondan fazla.
Abi şu... Ne?
Yanlıyoruz direksiyondan fazla ses çıkıyor. Senin gibi kendi kendine ben direksiyonumuz yok ki.
Some gay 29 problem.
G29 yok ki bende.
920.
Ne farkı var?
Ha, biri <laughs> bir Newton metre tork daha fazla mı güçlü?
Sony amına koyayım 180 dönenler var ya.
Ne öyle bir şeymiş.
Hangisi daha fazla lan?
920.
920 daha fazla.
Harbi mi?
0.1.
Bilmiyordum lan. Subaru'lar arka çeker bu arada. Hani o yüzden o kadar açıya oturabiliyorlar. Onu da belirtelim de. Baksana adamlar nasıl gidiyor. Subaru'yla da oynamamı istiyorsanız oynarız başka map'te. Adamları şöyle bir oha! Oradan adam çıktı lan birden. <laughs> O kim lan?
Oğlum baktım Anıl orada. Dedim yani
Gel gel gel, gir kapıya, gir kapıya. Fark etmez, 4 çeker arka çeker. Çok iyi ya. Önümdeki Eren mi?
aynen.
<laughs> Abi araba böyle yapıyor, devam. Sarro'ya. Tabi bunu biraz tutmak gerekiyor dostlar yani. Tutmayı bilmek lazım. Bilek istiyor biraz araba. Hele karda şu an ekstra bir kayma var map'te. Evet şu mesela.
Ne yapıyorsun? 20'a gidiyorum.
<laughs> Mesela buradan <laughs> gibi.
Ayıp.
Oha! Oğlum fena geçtim lan. Kimdi o?
Mami abi piyasada.
Ben
Aa, Muhammed piyasaya geri döndü. Fena geçti harbiden. Bizim mekana geldik. Bizim mekana geldik. Şuradan devam.
Çaktırma.
Ne oldu lan, arkada patladınız mı?
Bir şey yok.
Şşş, ses ses çıkarma.
Caner uzaya çıktı amına koyayım.
<laughs>
Kafama sadece bir Evo düştü o kadar.
Geçeceğim mi? Geçeceğim mi? Geç geç.
Oha, dumandan önümü göremiyorum lan.
Kanka dumanları kapasaydım burada ya. Karlı ya bir de. Abi şekilde şukla bak. Fena gidiyoruz. Muhammed dedim bu.
aynen.
Gazlama dedik de yanlamaya döndü olay. <laughs> Çünkü araba kar ya bir de abi. Kar çok başka bir olay ya. Yavrum benim. O kadar tatlı sarıyor ki dostlar. Yani gazdan ayağınızı... <laughs> Oy, nereye lan? Muhammed'e <laughs>
Eren var ya.
Oğlum arkadaki de gitti.
Eren daha hızlı dursaydı.
İki kişiyi kaybettik dostlar. <laughs> Oğlum gidişler çok iyiydi ya.
Orada
İzlerseniz bak.
Yavaş değil İlker.
Adama nazar değdi ya. O kadar laf ettik. Yavaş değil mi biraz?
buluşma gerçekleşti ama sıkıntı yok.
Yavaşladım.
Oğlum ben buradan çıkamam ki.
Şimdi burada birazcık yavrum benim döndük lan. 2 dur. Abi çok özlemişim güçlü araba kullanmayı. Harbiden çok özlemişim. Bizim sonraki yerde dostlar biliyorsunuz Türk işi. Harbiden abi bu başka bir kafa ya. Dostlar server'ı yeniden eski haline çevirelim mi? Ne diyorsunuz? Yorumları alalım. Yani mesela atıyorum eskiden nasıldı? M5 F10 vardı hani. Atıyorum 5.20, 5.35 yerine veya 3.20 yerine M3 var, anladınız mı? O kafaya çevirelim mi? Ne diyorsunuz? <clears throat> Onu da bir yorumlara yazarsanız iyi olur.
Transit Clio.
Aynen.
Aga be.
Böyle eskiden biliyorsunuz transit vardı.
Eyvah be ya. Öyle bir şey yok.
<laughs> Oğlum çok değişik kazalar oluyor lan bu video. Yalnız oğlum şu manzaraya bak, manzaraya. Devam.
Lan turbo %10'daymış.
Abi bunda gazı çok dengeli vereceksin. Bak. Gaz ayarı bu arabada çok önemli dostlar. Evo'da. Çoğu arabada önemli de bunda ayrı bir önem teşkil ediyor. Çünkü o kadar güç var ki. Yani güç böyle ayağının altında ne kadar kullanmak istediğine bağlı. Tamamen olay. Bak şimdi bak mesela. Bak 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 bak, görüyor musun? Bak şu an çeyreğine bile basmıyorum yani. Bir kere kaydım mı gazın şöyle tabanına dokunup bırakman yetiyor arabaya. Bak koptu. Tabanındayım. Koptu yine. Taban birazcık açsın diye verdim gazı. Açtı, devam. Çok iyi ya. Harbiden.
Muazzam bir şey abi.
La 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 la.
Allah.
Zeyip'le koptuk gittik ya.
Siz öndesiniz değil mi?
Aynen.
Arkada bir kişi daha var.
Şu an Eren, Eyüp, Fatih, ben mi kaldık?
Abi nazar değdi.
Aynen.
Aynen.
Beni almadın, beni almadın.
<laughs> Anıl nerede oğlum?
Taşa vurdu.
Arkada taşa vurdum ya, geliyorum bekle.
Taşa vurduğunu gördüm de gelemedim mi daha? Ben uçtun zannettim seni.
Geliyorum.
Oğlum burası şeye gelmişiz, kapalı yere, az daha geçiyordum.
Abi tek şerit abi. Tek şerit abi.
Son anda gördüm. Sara sara bir Subaru'ya bir tamponlayalım. Abi dört çekerden sarmak çok başka bir şey ya. Çok keyifli oluyor. Baksana abi. Eren'in kapıya böyle sara sara gidiyoruz.
Dur buralarda çok iyi yankı var.
Allah Allah. Fazla abartmamak lazım ya bu arabayla. Anıl da geliyor.
Olsun olsun.
Çok doğru dedin, abartmaya gerek yok.
Aynen abartmayacaksın. Uf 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 uf. Ama çok hızlı getiriyor ya. Sana.
Siz durun.
Devam edelim.
Devam devam. Oğlum dur. Ha.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tabii onunkiler daha çok sarıyor abi. Arkadan çeker ya. Full sara sara gidiyorlar. Biz de öyle de dörtten sardığımız için biz aynı zamanda hızlanıyoruz. Onlar hızlanamıyor.
Keskin keskin keskin.
Burası bayağı keskin. Anıl 2 ile var ya, burayı fena döner bu araba. Bak. Bak bak bak. Dönüşü görüyor musun? Fena ya.
Ey ben gazı fazla kaçırdım bu ey.
<laughs> Nereye gittin ha? Tamam. Abi tünelde var ya, gaz vermeden duramazsın bu arabayla.
Ya niye bu kadar yavaş?
Oğlum keskin çünkü.
Keskin bir daha. Ya çok değil ama.
Anıl'ı aynadan görenler yorum yazsın.
Buralar full iki ya.
Ya dur daha alışmaya çalışıyoruz.
Yalnız araba terletiyor bak. Şu an fena terledim.
Evet.
Harbiden araba terletiyor bayağı.
<laughs> Eren iki kat terledi.
Abi bu nasıl bir makine ya? Dostlar böyle bu tarz güçlü makinelere daha çok video gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara. Yaparız yani. Seviyoruz biz böyle, bu tarzı da seviyoruz, sıkıntı yok.
Öndeki üçlü çok iyiyiz.
Abi fena gidiyoruz şu an.
Gelmeye çalışıyoruz.
Sağ sağ sağ.
Harbiden fena gidiyoruz.
Ben de Subaru alsaydım dörtlü tandem yapardık aslında.
Dur dur. Kafanı sokma hemen.
Anıl geldi.
Burayı keskin.
İstediği kadar keskin olsun ananı.
Evo ile dönüyorum lan, dönersiniz.
Milim döndük bu arada Eyüp'le. Keskin.
Oo.
Burası 2'ymiş ya. 4'le girdik ama.
<laughs>
Çok gaza getiriyor. Hareketlere bak. Allah. Abi şunu gerçekte yapmak diyeceğim de <laughs> Türkiye'de yaşıyoruz.
He.
O aklıma geldi.
131 ile yaparız kardeşim.
Aynen 131 ile yaparız belki.
Gelin. Kar yağınca gelin Uludağ'a 131 alın.
Var ya direksiyon bu video ağladı ağladı. Video fena oluyor yani. Aman aman hareketlere bak.
Eyvah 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 eyvah.
Dur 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 dur.
Bura 2 ile devam devam devam.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Abi çok sardı bu video ya şu an. Dur. Lan dur dur, açma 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 açma.
<laughs> İlker ne yapıyorsun? İlker biz öne geçelim bence.
He?
Aynen sen.
Biz öne...
Geçin geçin, çok güzel gözüküyor. Oh, fena terledim. Araba harbiden yoruyor ya. Yalnız Anıl da geldi.
Anıl da geldi, Anıl da.
Allah.
Dur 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 dur.
<laughs> Oğlum fren ötmüyordu, fren ötmeye başladı yine. <laughs> Araba öyle bir yordu ki beni. Uf lan dur dur dur.
Bunun bence bir Nissan hali gelir bu dağda.
Ha. Olur. R34'lerle böyle R33.
Aynen.
Dur be, sıkıştırma.
Allah, el freni. Baktın kurtulamayacaksın. El freni abi, yapacak başka bir şey yok.
Ah.
Abi ne oldu bu ya?
<laughs> Abi.
Oğlum. Kay ileriden çekin ufaktan da bitiririz. İleride bir düzlük var.
Şuradan bitirelim mi şuradan?
Aa, burada ev var.
Eyvallah.
Aa burada evinin garajına.
Ben uçtum, size yetişmeye çalışıyorum. Neredesiniz?
Neredesin?
Uçtum. Şu an
Ha. Ev var, evde bitirelim ben. Ev güzelmiş.
Ne güzel çektin yani.
lan 2 dakika bekleyin de gelelim. 2 dakika bekleyin.
Eve gelemezsin ki. Bayağı uzak.
Oğlum geldim, tüneldeyim şu an.
Allah, bu aşağı iniyor.
Gelemez.
Lan lan.
Tamam bitirelim o zaman. Şu oğlum böyle bu tarz dostlar videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın abi. Makineler fena. Dediğim gibi like atarsanız biz de ona göre bu tarz videolar çekeriz. Devam ederiz bu tarz videolara. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.